Çok güzel bomba attım.
Helal abi.
Ben safe'teyim, siz çatışın, rahatsınız. Aa değilmişim. Arka, abi arkanda bir tane var ha.
Kocamanın.
Kaç abi, ölür ölür o. Aşağı atla abi. <laughs> Bu kadar heyecanlı bir
Helal helal helal.
Kocamanın. Sisin içinde kaybol, şarjör yerine.
Benim burada, benim burada.
Ah. Kafa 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 kafa. Hayır.
Hemen bandaj bas. Tuğkan abi bandaj bas hemen.
Kaç kısa yolu neydi? Kısa yolu neydi?
dokuz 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 dokuz.
dokuz dokuz dokuz.
Umarım bandajın vardır. Bas hemen.
Sonra da
Vallahi oluyor.
First aid attım.
medkit, sonra da medkit.
At, ba- attım hemen bas onu.
Sakin ol bebeğim. Sakin ol bebeğim. Profesyonellik. Profesyonellik bekle bebeğim.
Bas şimdi medkit'i.
Niye bandaj sınırsız kullanıyorum?
Medkit'i basabilirsin artık.
Koyayım. Medkit'e geçemiyorum.
F.
Ve
F'ye bas, F'ye bas.
Yollayın Mito'ya bunu. <laughs> Tamam çok güzeliz.
Hemen için abi, ne içiyorsanız için uzayın.
İç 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 iç.
Alanın kapanmasına az.
Ee, bunu alın Tuğkan'a gönderin. Deyin ki Mito'nun selamı varmış. Öyle çok diss falan da atmasın yani. Her an. Her an. Her an. Bir nefes uzağındayım yani. Ensesini iyi kontrol etsin.
Ha, şurası.
Koyayım. Koyayım.
Ee, bunu alın Tuğkan'a gönderin.
<laughs>
Deyin ki Mito'nun selamı varmış.
Aleykümselam. Yo artık ya oğlum şu hileyi kapat Mito.
Ee,
<laughs>